Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz iki video geçtik bu seride ve bu seride artık sahneler ve kaynaklar kısmına geldik. Sahneler kısmında dediğim gibi çok fazla bir şey bahsetmeyeceğim. Sadece nasıl eklendiğini göstereceğim ama kaynaklar kısmında söylemek istediğim birkaç bir şey var. O yüzden bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız ki bundan sonraki bölüm bence en önemli bölümlerden bir tanesi. O yüzden bana abone olup bu videoyu desteklemek amaçlı beğenebilirsiniz. Şimdi geçelim OBS'e, bir bakalım neler yapıyoruz. OBS'e geldiğimizde zaten ben YouTube öğretim amaçlı bir sahne açmıştım. Buradan tekrar sahne eklemek isterseniz artı butonuna basabilirsiniz ve buradan da sahne adı direkt eklenecektir. Buradan girip istediğiniz gibi Just Chatting yazdığım zaman buraya direkt gelecektir. Ama ben şu an bunu yapmıyorum çünkü benim Just Chatting ekranım var. Veya buradan sağ tıklayıp ekle de yapabilirsiniz veya buradan liste modunu çevirebilirsiniz. Ben ızgara modunu kullanıyorum, daha çok hoşuma gittiği için. Şimdi kaynaklar kısmında konuşmamız gereken birkaç şey var. Şimdi buradan yine sağ tıklayıp ekleye bastığım zaman burada önüme birkaç tane, hatta birden fazla 2-3 tane falan bayağı bir seçenek geliyor. Şimdi bunları teker teker ne olduğunu sizlere açıklayacağım. Daha sonra böyle birkaç tanesini göstererek gideceğiz. Ekran yakalama, bildiğimiz üzere birden fazla ekran kullanıyorsanız hangi ekranı yakalamak istediğinizle alakalı bir sekmedir bu. Bunu gelip buradan özelliklerden direkt bu şekilde ekrana geliyor. Bunu ekledikten sonra eğer 3 tane monitörünüz varsa burada 3 tane seçenek çıkacaktır ve siz hangi ekranı yakalamak istiyorsanız buradan seçmeniz gerekiyor. Evet, bunu geçtim. Burada metine geldiğimiz zaman burada herhangi bir şeyi burada yazabilirsiniz. Ben Egehan ERTAN abone ol yaz. Şimdi metin dönüşümü diyor. Burada büyük harf var. Hepsini büyük yapabilirsiniz. Hepsi küçük harf var veya davayı sadece ilk başlangıç harflerini buradan yapabilirsiniz. Hizalama, dikey hizalama, buradan bunları yapabiliyorsunuz ve buradan renklerini değiştirebiliyorsunuz. Onun haricinde de eğer buradan yazı tipini değiştirmek isterseniz yazı tipi seçeneğine gelip buradan mesela bunu yapabilirsiniz. Buradan yaptığımızda da direkt olarak gelecektir. Şunu da küçültelim ve ben de bunu şöyle göstermiş olayım. Evet, metin kısmı bu kadardı. İsterseniz gelin bir sonraki sahnemize geçelim ve ben de bunu buradan sileyim. Şimdi bir sonraki ortam kaynağı. Ortam kaynağına geldiğinde herhangi bir videoyu veya başka bir ortam kaynağının medyayı buradan ekleyebiliyoruz. Hemen onu da yapalım. Mesela benim olanlar var. Oradan hazır bir şekilde yapabiliriz. Mesela benim mola ekranım var. Ben bunu daha önceden yaptım. After Effects ve Premiere Pro'da bunları düzenledim ve sahneme ekliyorum. Buraya geldiğiniz zaman gördüğünüz gibi kısa bir mola ekranım gelecektir. Buraya herhangi bir video da yapabilirsiniz ve bu nelerde kullanıyor size onlardan birazcık bahsedeyim. Yayına başlıyor ekranında bazen böyle güzel editler oluyor. Benim ona vaktim olmadığı için şu an yapamadım ama yapmayı da düşünüyorum. Bu şekilde yayın başlıyor kısmına geldiğimiz zaman burada direkt dönmesini isteyebilirsiniz. Şimdi bunu da geçiyorum. Bir sonraki adımımıza gelelim. Oyun yakalama. Eğer siz ekran yakalamak istemiyorsanız veya sadece bir resim ekleyerek ekranda siz gözüküyorsanız ve resim gözüküyorsa ve oyuna geçtiğiniz zaman da oyunun sadece yakalanmasını istiyorsanız buraya oyun yakalama deyip hangi oyunu yakalamak istiyorsanız oradan seçebilirsiniz. Şu an ben de oyun açık olmadığı için bunları göstermiyorum. Pencere yakalama kısmı da sadece bir pencereyi yakalıyor. Yani siz internette web browser'da dolaşıyorsanız ve herhangi başka bir şey yakalamasını istemiyorsanız ve ekran yakalamada koymadıysanız buradan pencere yakalamaya tıklayıp sadece o pencereyi yakalamayı isteyebilirsiniz. Renk kaynağını bilmiyorum. Daha önce hiç kullanmadım. O yüzden bununla ilgili yalan yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Resimde sadece bir Resmi biliyorsunuz hani bazen böyle kamera açmıyorlar. Sadece bir resim koyup webcam varmış gibi devam ediyorlar şeklinde yayınları yapıyor arkadaşlarımız. Bu yüzden de bunu bu şekilde koymuşlar buraya. Resim buradan ekleyebiliyorsunuz veya resim slide gösterisi şeklinde de yapabiliyorsunuz. Birden fazla resmi ekleyerek OBS'in için onları bir slide şeklinde gösterebiliyor. Buradan herhangi bir sahneyi direkt buraya ekleyebiliyorsunuz. Yani yayın başlıyor sahnesini hepsini buraya ekleyebiliyorsunuz. Bunu da girmek istemiyorum çünkü zaten siz kendiniz hazır bir şekilde yapacağınız için pek fazla şey yapmaya gerek kalmayacaktır diye düşünüyorum. Ama ne yapabilirsiniz? Mesela iki ekranı bölersiniz ve ortaya bir sahne koyarsınız ve hani konuklu bir yayın olduğunu düşünürsek o sahnede de orayı tekrar yapmak yerine buradan bir sahneyi alırsınız ve direkt oraya koyarsınız. Bu şekilde de işlemlerini hızlı ve kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ses giriş yakalayıcısı mikrofonunuz, ses çıkış yakalayıcısı Windows'ta kullanılır. Burada tarayıcı kısmında da biliyorsunuz bazen donate'ler, chat'ler burada Stream Elements, Streamlabs gibi yerlerden alındığı için size bir URL veriliyor. Buraya da tarayıcı şeklinde girip onu yapabiliyorsunuz. Mesela ben bir donate yaptığım zaman Stream Elements'e bunu düzenleyip ben diyorum ki ben bunu bu şekilde kullanmak istiyorum ve sen benim için bunları yap diyorum. Ve orada bütün ayarlamalarını, sahnemin saniyelerini de düzenlemesini, ne zaman girip çıkmak istediğini ayarlıyorum ve benim için bir URL oluşturuyor. Buradan da tarayıcıya gelip oradan onu yapabiliyorum. Bu şekilde de donate'lerimiz ekleniyor. Video yakalama aygıtı bildiğiniz gibi webcam'ler kullanıyoruz veya DSLR kameraları ve SLR kameraları ve capture card yardımıyla bağlıyoruz ve onları webcam'e dönüştürüyoruz. Onu da video yakalama aygıtı olarak buradan yapıyoruz. Tabii ki de bu video yakalama aygıtı sadece kameralar için değil. Eğer çift PC yayın yapıyorsanız yayın bilgisayarını da capture card üzerinden vereceğiniz için bunu da buradan yakalama şeklinizde kullanabiliyorsunuz. Grup normal bir şekilde grup zaten oluşturabiliyorsunuz. O şekilde ayarlanıyor. Evet, kaynaklar ve sahneler de bu kadardı. Hepsinden kısa kısa birazcık bahsettim. Çünkü yanlışlık yapılan yerler genelde ekran yakalama ve oyun yakalama ile alakalı. Hem ekranı yakalayıp hem oyun yakalayan arkadaşlarımız var. Bence bir tanesi kullanılması gerekiyor ki bilgisayarı yormamak adına. Bundan sonraki videoda sahne geçişlerinden birazcık bahsedeceğim. Yani OBS'in kendi sahneleri ve özel efekt sahneleri. Ben bir paket oluşturdum sizlere özel efekt sahnelerinden. Hem onlara birazcık bakacağız hem de bunları size hep ücretsiz bir şekilde vermiş olacağım. Ama beni bunun için takip etmeniz, abone olmanız gerekiyor. Eğer bu serinin de devamını gelmesini istiyorsanız bir yorum yazabilirsiniz veya videoyu beğenebilirsiniz. Bu seriye komple ulaşmak isterseniz de açıklama kısmında bir link bırakacağım. Direkt oynatma listesi linki, oraya gidip ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoyu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Bay bay.